Yine Millet İttifakı ile devam edelim. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Sinop'ta seçmenlere seslendi. Altılı Masa'ya yeniden dönmesiyle ilgili tartışmaları hatırlattı Akşener. Millet İttifakı'nı sarsan krizle ilgili çok konuşulacak bir itirafta bulundu.
Bir televizyona gittim. Televizyonda dedi ki ilgili arkadaşımız. Ya dedi siz o masaya nasıl oturdunuz? Diyorlar ki dedi dış güçler oturttu. Ben de dedim ki beni o masaya jet hızıyla ikna eden Mansur Yavaş oldu. Kendisi Beypazarı doğumlu bir Ankaralıdır.
Krizin perde arkasındaki ismi ilk kez açıkladı. Beni masaya oturmaya ikna eden Mansur Yavaş oldu dedi.
Şimdi bu iki belediye başkanıyla beraber hem bizler hem Sayın Kılıçdaroğlu haram yemeden, sosyal devlet nedir ortaya koyarak, kayırmadan, adaleti sağlayarak, demokrasiyi sağlayarak ve hukukun üstünlüğünü sağlayarak şu çocukların, şu gençlerin gelecek hayallerini yeniden inşa ederek önce seçimi kazanacağız, sonra da bu ucube sistemden el birliğiyle kurtulacağız.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Sinop'taydı. Seçmenlerine yağmur altında seslenmek zorunda kaldı.
Bedava olmaz. Oylarınızı vereceksiniz. Birinci parti yapacaksınız. Ben de kimseyle pazarlık etmeden önce bu ucube sistem değişecek, sonra da başbakan olacak.
Vaatlerini tek tek sıralayan Akşener, gençlere sandığa gidin çağrısı yaptı.
Beş maaşlı danışman olmayacak. On maaşlı danışman olmayacak. Siz ne yaptınız? Sizin çocuklarınız ağladı. Sizin çocuklarınız umutsuz. Sizin çocuklarınız mutsuz. İşte o nedenle bu harami düzeni beraber değiştireceğiz. Gençler, sizden rica ediyorum. Her seferinde yanınızda iki arkadaşınızı götüreceksiniz. Sandığa mutlaka gideceksiniz.